Ne?
Bu Kurban Bayramı'nı nasıl geçirdiniz?
Nöbette geçirdim.
Nasıl yani?
Çalışarak geçirdim.
Peki geçmiş Kurban Bayramları mı, günümüzdeki Kurban Bayramları mı? Ne düşünüyorsunuz?
E, ne eski eski daha güzeldi tabii.
Kıyaslama yaparsanız. Ee, ne anlamda peki?
Valla ekonomik olarak da güzeldi. İnsanların birbirlerine olan dostlukları da güzeldi. Gelmeler gitmeler güzeldi. Şimdi teknoloji gelişti. Uzaklar
Öyle.
yakın oldu, yakınlar uzak oldu.
Teknolojinin bu duruma ne gibi bir zarar verdiğini düşünüyorsunuz?
Maneviyatı öldürdü.
Maneviyat. Bayram kurban fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla ek- şeylere şeylere göre normal yani. Ya e, bu enflasyon şeyini göz önüne alırsan e, normal. Ama bizim açımızdan, yani orta gelirli bir insanlar açısından, fakir bir insanlar açısından çoğu kesemedi yani. Kolay değil. Bugün bir emekli maaşı belli.
Peki emekli ikramiyesi ne kadar olmalıydı?
Valla ya devleti de düşünmek lazım. Onun da gücü bu kadar yetiyor. Anladın mı? Verebileceğini veriyor. Yani aslında şu an enflasyonun e, çok çok üstünde olması lazım. Yani en kötü ihtimal bir e, çalışanı da düşünecek olursan bugün asgari ücret on yedi bin lira. Öyle değil. E, o yetişmiyor. Emekliye de yetişmiyor ama yapacak bir şey yok ya. Yapacak bir şey yok.
Peki bu Kurban Bayramı'nı nasıl geçirdiniz?
Güzel geçti ama tabii eskisi kurban bayramlar yok ki.
Peki ne farkı var eski kurban bayramlarıyla günümüzdeki?
Muhabbet yok, saygı yok, sevgi yok.
Bu değerler neden kaybedildi size göre?
Aileden gelme bunlar. Aile bunları yaparsa, yetiştirirse çoluk çocuğunu, nasıl kurban bayramı olduğunu söylerse, anlatırsa, telefonlarla bir mesaj atılıp da kurban bayramı kutlayacağını çocuklarına yanlarında yaparlarsa onlar da aynısını yapar kuzum.
Eski televizyon oyuncular mı, günümüzdeki televizyon oyuncular mı size göre?
İkisi de birbirine berbat. Hepsi Yahudi şey oyunu. Var mı İslamiyet'e çeviren bir televizyoncu?
Size göre bir televizyon oyuncusu nasıl olmalı?
Bugün bir Yahudi ne yapıyor? En film çevirirken nerede kilise, nerede şey varsa onlar. Bizimkiler ne yapıyor? En kötü yerleri gösteriyor. Onlar en güzel yerlerini gösteriyor. Bizimkiler Yahudi filmler hepsi. Hadi şunu at.
Peki eski gençlik mi, günümüzdeki gençlik mi?
Günümüzde gençlik hep bozuk.
Ne açıdan?
Ne açıktan? Ee, İslam, İslamiyet'i bilen yok, imanı bilen yok, ihlası bilen yok. Ondan sonra yaşama, büyüğe sevgi yok, saygı yok, küçüğe sevgi yok. Hemşerim şimdiki tamamen bozuldu.
Peki sizin zamanınızda gençlikle günümüzdeki gençliğin arasındaki en büyük fark nedir?
En büyük fark e, şimdiki gençlik, insanlık yok.
Yaşayış yok. Niye? Büyüğünü bilmiyor, küçüğünü bilmiyor, ailesini bilmiyor. Sosyete uyuyor Amerikan şeylerine.
Geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir hayatınızda?
Çocukluğum, gençliğim ki o zamanlar dolu dolu yaşadım ben.
Ne gibi mesela?
Ya bu kadar ekonomik sıkıntılar yoktu. O zaman neydi? Hep kültüre yönelikti. Kitabı okumak, seyahat etmek, gezmek. Şimdi beş yaşında çocukların ekonomik sıkıntılarını tahmin edebiliyorsunuz yani.
Peki sizin zamanınızdaki gençlikle şimdiki günümüzdeki gençliğin arasındaki en büyük fark nedir?
Geçmişteki gençlik ülke yönetimine talibiydi. Şimdi layloyun bir gençlik. Kendine solcu zanneden de milliyetçi zannedenler de zerre kadar ilgisi yok. Geçmişte bu gençlik liseli yıllarda ülkenin yönetimine talipti. Şimdi öyle bir şey göremiyorum ben.
Halanızın tek erkek kardeşinin tek oğlu neyi kimdir?
Halamın halamın neyi bir daha?
Halanızın tek erkek kardeşinin tek oğlu.
Kuzenim.
Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
O da kuzenim.
Peki bize son olarak sonu dayım ile biten üç kelime söyler misiniz?
Dayımla mı?
Son dayım olacak üç kelime.
Vallahi bilmiyorum.
Peki bize üç gezegen sayabilir misiniz?
Mars, Jüpiter, e, bir de Ay.
Son olarak kamyon arkası söz söyleyebilir misiniz?
Ne kamyon?
Kamyon arkası.
E, kasa.
Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Mutluluğun evliliği sevgi ve saygı.
Saygı, sevgi.
Sevgi.
elli senelik evlilik.
Evliliğinizi üç kelimeyle tarif edebilir misiniz?
Mutluluk, sevgi, saygı.
Siz?
Aynısı hocam. Aynı.
Mutluluk, sevgi, saygı.
Hayır saygı, evet.
Çok şükür, bugünümüze şükür. Elhamdülillah.
Peki yeni evlenecek gençlere birer anne baba nasihat söyler misiniz?
Vallahi yine yetişen evliliğe kimseye bir şey diyecek halin yok. Uşağına, çocuğuna bile gücün gitmiyor.
Çocuğun geçmiyor ki.
Siz bir nasihat verseydiniz.
Çocuğun ne ne nasihat vereceğim?
Vallahi çocuklarımıza çok nasihat verdik de her biri bir türlü gidiyor. Kuzum hiç anne baba sözüne uyan kim ki şimdi bu devirde?
Vallahi aynı, aynı hocam ya, aynı. Hiçbir şimdikine kimse.
Çok şükür çocuklarım da aynı evli. İyiler, mutlular, evlerinde huzurlular. İşte o kadar.
Şimdikine bakıyor, şimdi bir ön gidiyor, evleniyor, yarın ayrılıyor.
otuz, otuz senelik biri evli.
Al baba ya, şuradan şu yana tüm açık, Allah yardım ediyor.
yirmi beş senelik biri evli çocuklarıma.
Ya hocam bir şey diyemiyor ya. Her tarafı açık Allah. Ne diye başka bir şey diyor.
Peki eski gençlikle günümüzdeki gençliğin arasındaki en büyük fark ne? Sizin döneminizdekiyle şimdiki fark.
Hocam biz gençlik göremedik ki. Şimdiki gençlerin altında son model araba. Ne derlerse o oluyor. Bizimki ne? Bir yan bulursa bir yan yiyordu, yan bulursa yan yiyordu.
Arabayı nerede gördüydük oğlum? <laughs> Evlenene hiç araba görmedik. Evlendikten sonra aldık arabayı.
Şimdi nerede ekmek, nerede gidiyor?
O da yokluğuna.
Bir ona alıyorlar ekmeği, yarın gidiyorlar. Yiyeceğin kadar al, günah gelme Allah.
Parayla saadet olunur mu?
Parayla saadet olunmaz. Sevgi, saygı olduktan sonra hepsi gelir. Para da gelir, pul da gelir, sevgi de gelir, saygı da gelir, eşya da gelir.
Sevgi de geliyor.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynısını düşünüyor hocam işte. Aynı he hocam. He.
Peki son olarak eşinize ne söylemek istersiniz?
Eşime ne söylemek istiyorum, sevgi ve saygısını istiyorum. Başka bir şey de istemiyorum. Bu da aynısını diyor.
Siz ne söylemek istersiniz?
Aynen sevgiyle, saygıyla, mutlulukla ölümümüzü istiyor. Allah hayırlısını versin.
Ben İstanbul'dan geldim. Benim kızım burada yaşıyor da.
Mu- mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Anlayıştır. Sevgidir. Her şeye katlanmaktır.
Size göre nedir?
Aynı şekilde mutluluktur. Anlayışlıdır.
Peki sizler evliliğinizi üç kelimeyle tarif edebilir misiniz?
Sevgi, saygı, güven.
Saygı. Güven, saygı.
Peki yeni evlenecek gençlere birer anne baba olarak ne tavsiye verirsiniz?
Borçlanmasınlar, eşyaya tamah etmesinler.
Sabırlı olsunlar.
Son olarak eşinize ne söylemek istersiniz?
Yol arkadaşım.
Yol arkadaşım.
Gençliğin sor bakayım.
Sorabilir miyim? Eski gençlik mi, günümüzdeki gençlik mi?
Eski gençlik daha muntazam, daha böyle bir saygı, sevgi, anlıyor, hürmet. Paraya değil, insanlığa önem veren eski gençlik. Şimdiki gençlik var ya, dırı vırı.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Dırı vırı. Nasıl düşünmeyeyim? Sevgi yok, saygı yok, hürmet yok.
Bu değerler neden kaybedildi?
Bu değerler mi? Genimizi bozdular.
Müzik dinlemeyi sever misiniz?
Aşırı derecede.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
En sevdiğim sanatçı Taner Olgun, Hakkı Bulut. Ondan sonra şu şey vardı ya, Nurşani. Evet, bayılırım onlara.
Peki bize istediğiniz bir sanatçıdan bir parça söyler misiniz? Çok kısa.
O yar gelir yazı da yaban gül olur, yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim, lal olur, yar yar lal olur, yar yar lal olur. Yeter mi?
Teşekkür ederim. Müzik dinlemeyi sever misiniz?
Evet, severim.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
Taylan Kaya. Ben bir de hayallerim.
Onu söyler misiniz bize?
Tabi söyleyelim. <clears throat> Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine. Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere, içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittim. Yıllar önce kaybettiğim sevgilime gelsin abi bu da.